Neler oluyor? Ben içeri girerken dış kapıdan polis arabaları çıkıyordu. İhsan nerede? Ne oluyor? Biri bana anlatsın Sevinç.
Bir yerde yasa dışı madde bulmuşlar da.
Yasa dışı madde mi? Nerede? Aa, kimse anlatmayacak mı neler olup bittiğini? Kesin Selim Efendi'nin marifetleridir. Bitemedi sorunları bir türlü.
Yeter artık Asena. Bir sen eksiksin.
Aa, ne bu tavırlar Nil? Bakıyorum kaplan kesilmişsin.
Üstüme gelme, gerçekten hiç iyi şeyler olmaz.
Ne o? Dün zırıl zırıl ağladığını ne çabuk unuttun. Bana yaptıklarını ben unutmadım. Ama bak olgunlukla karşında oturuyorum. Sense bana yükleniyorsun.
Tamam. Tamam, ben haber bekliyorum sizden.
Ya sen anlat bari Onur neler oluyor?
Kutusay Lojistik'in gemilerinden birinde yasa dışı madde bulunmuş.
Yasa dışı madde mi?
Polis de ihbar üzerine gelip İhsan Bey'i karakola götürdü.
Ne yani İhsan hapse mi girecek?
Hayır canım, ne münasebet ya.
Hayırdır Asena? Sevindin mi buna? Yani bundan da mı kendine pay çıkaracaksın?
Ya siz delirdiniz mi, ne sevinmesi? Aa, sen de şu karına bir şey söyle, boyundan büyük laflar edip durmasın, sinirimi bozma.
Yeter artık, yeter! Koyun can derdinde, kasap et derdinde. Ya utanın biraz, birbirinize laf yetiştiriyorsunuz. İhsan orada itibarını kurtarmak için kim bilir ne mücadeleler veriyor. Siz burada oturmuşsunuz çan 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 çen çen çen. Oğlum, sen de avukatları ara. Bizi habersiz bırakmasınlar. Hadi.
Günlük azarımızı da işittiğimize göre oturup bekleyebiliriz.